Hep şunu söyledim, dedim ki seçimden sonra iki aylık bir dönem içinde özellikle futbolda ve diğer amatör branşlarda transfer çalışmalarını bitirmek zorundaydık. Bu dönem aslında yeterli bir süre değil. Özellikle futbol için daha uzun süreye elinizde bir plan, bir proje olması lazım. Eksiklerinizi belirten bir rapor olması lazım. Bunların hiçbirisi yoktu bizde. Ve iki aylık mesaiyi biz dört aya çıkardık. Nasıl? Gece yarılarına kadar, sabahlara kadar yapılan çalışmalar, oyuncu izlemeler dolayısıyla e, bizi bugünlere getirdi. Ben tekrar tekrar bu konuda çalışan herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi bir takım kurduk. Ee, daha da iyi sonuçlar alacağımızı bekliyoruz. Ee, Mayıslar Galatasaray'ındır. Öyle söyleyeyim.